Şimdi 1990'lı yılların başı, 80'li yılların sonu. Ben kahvelerden başlayacağım. Bucağın içine kadar böyle hayalen gözümün önünde canlandıracağım. Sizin eklemek istedikleriniz varsa ekleyin. Benim aklımda kalanları söyleyeceğim. Şimdi kahvelerde petrol ofisi vardı. Petrol ofisinin arkasında yıkama vardı. Biz yıkamada tazikli suyla çimerdik. Birbirimize tazikli suyu sıkardık. Orada petrol ofisiyle lastikçinin arasında çamlar vardı. İki tane büyük büyük çam. Sonra oralara çok arabalar çarptı. Çok insanlar öldü. O lastikçiye bir sürü araba girdi. Onun berisinde İzmit Tatmanenge vardı. Kuyu vardı. Orada Mursalı Siliman'ı fotomaç satardı. O fotomaçları biz alırdık, okurduk, araklardık. Sonra Küçük Bakkal vardı. Kestel'e giderken sağ tarafta. Onun yerine Ünal Market kuruldu. Yazgan Market. Şu anda Kestel yolunda, Kuşbaba yolunda. Orada kahve vardı. Ondan sonra hatta bir gün Ünal'la şöyle bir hatıramız oldu. Kola aldıydım ben ondan. O zaman kola 1 lira mı 1,5 lira mı neydi? Param çıkışmadı. Biraz <laughs> veremediydim. Sonra vereyim dedim. Sonra parayı istedi. Attığın kazıkları say dedim hatta. Ona da selam olsun. Hatıralarda kaldı. Onun ilerisinde Erkeç Ali Dayanık bakkal vardı. Yine market vardı. Onun bir ilerisinde Tuna Gıda vardı. Sonra lastikçi Aktaş vardı. Sonra Aktaş Petrol vardı orada. Beri tarafta biz Türbaşı'nın lokantayı unuttuk. Bak şimdi aklıma geldi. Bir de Aktaş lokanta vardı. Cafer abinin lokantası orada. Çok otobüs gelirdi oralara ya. Karşıda kulüp vardı. Kulübün beri de Saatçi Abdullah'ın vardı. Yağcı dükkan açıldı daha sonra oraya. Küçük abi. Ona da selam olsun. Sonra sırayla Koç, Kamil Koç, Akdeniz, Pamukkale, Recep, Veysel hepsine selam olsun. Ondan sonra Nihat vardı, Börekçi Nihat, Börekçi Ali abi. Hepsi nur içinde yatsın, vefat etti. Sonra oraya geçerken Bucağa doğru varmadan orada market vardı. Selçuk Gil'in market vardı. Orada kooperatif, şimdiki o kahvelerde minibüsler oradan kalkardı, otobüsler oradan kalkardı. Orada kahve vardı. Sonra inerken Osman Gilik, onun bakkal vardı. Sonra kahve, Yıldız Evler. Yıldız Evler'in orada su tulumbası vardı. Bize çok enteresan gelirdi. Onunla oynaşırdık. Kırak taşlama vardı beride. Kepeciler market vardı.
Evet. Sonra orayı geçtikten sonra Atatürk İlkokulu. Atatürk İlkokulu'nun oradan gittiğimiz zaman Toprak Mahsulleri Ofisi. Toprak Mahsulleri Ofisi'ni geçince benim böyle kafamda kalanlar Ataklı'nın bilardo. Oradan aradan girerdik biz. İki Kardeşler Market. Sonra kafamda karşıda hükümetin bahçesi. Ha, Atatürk'ün arkasındaki parkı unuttum. Orada da şey izlerdik. Gulyabani, Kemal Sunal'ın filmleri yeni. O zamanlar yeni çıktı tabii, 80'lerin sonuydu. Evde renkli televizyon azdı tabii çoğu kişinin. Ne gülerdik, ne eğlenirdik ya. Birinin motorunu kalktırır geçerdik, herkes bizi. <laughs> Arkamızdan koşardı adam. <laughs> Sonra birinin ziline basar kaçardık. <laughs> Sonra ocağın içine girerken Meçin Oteli geç, Özeller Fırın, Albeni Ticaret. Eski sanayi sonra taşındı oradan. Oraya davar mavar koydular. Tuvaletler vardı orada. Pazar ilerisi zaten Perşembe Pazarı. Sarmaşık Pastanesi orada. Jandarmanın oradaki dondurma çok güzel olurdu. Ondan sonra tulumba tatlısı da güzel olurdu o adamın. Saatçi Abdullah vardı. Ondan sonra Solumaz Dayı, Manav Osman, Almanyacı İbrahim, Karaloğlu, Akın Fırın, Tostçu Tahsin, Tostçu Nevzat, Mesut Aga Kuru Yemişçi, Şükrü abi, Yeşilçam, Nazar Fotoğrafçı, koca erkek saçları jölelerdi. Artist gibiydi. Güzel fotoğraflar çekerdi ha düğünde. Ötelerde Stüdyo L vardı. Azmi Hoca vardı. Azmi Hoca'nın altında ekmeklik vardı orada. <laughs> O Hüsnü Topay hocam kurs verirdi. Selam olsun koca erkeğe. Neyse, ondan sonra İmam Hatip Lisesi sağ tarafta. Orada İmam Hatip Lisesi'nin orada Ayfa Büyük'ün tam çaprazında orada şey vardı. Leğen dükkanı hatırlayan var mı? Leğen dükkanı. Orman deposu vardı ilerlerde. Sonra depede ekmekçi taş fırın vardı. Vay be, kimler gelmiş kimler geçmiş arkadaş ya. Acetler Market. O da büyüktü o zamanlar. Ortada Goodyear dükkanı, orada lastikçi dükkanı olurdu. Hatırlayabildiğim kadarıyla. Hatırladıklarım bunlar ya. Hatırlayamadıklarımı da Topar Hafız. O ayakkabıcı. Ondan sonra Eğilmez dayı. Unut bak, aklıma geliyor son anda. Galaycı vardı ileride. Karayvatlar Camii'nin orada. Ulan ne adamlar geçmiş ya. Hakkı dayı. Koca erkek. Allah sağlık sıhhat versin. Vay be. Yüksek kahve, ara kahve. Yılanlı kahve. Şoförler kıraathanesi. Hammallar kahvesi Rauf dayının. Meydan. Vay be. Belediyenin altında Bahar Eczanesi miydi o be? Ha, Şifa Eczanesi. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Vallahi bitenleri de siz söyleyin ya. Selam olsun ya. <laughs>